İlk nefesini Japonya'da 800'ler ile 1800'ler arasında bir yerde aldın. Yani yüksek ihtimalle 1500'ler ya da 1600'ler. Çünkü ninjaların en popüler olduğu dönem bu. Ve doğar doğmaz toplumdan izole edildin. Çünkü sen bir ninja olarak doğdun. Diğer çocuklarla oynamazdın. Aslında bütün çocukluğun boyunca hiç arkadaşın olmazdı. Tek bir amacın vardı: sessiz bir suikastçı ve casus olmak için en verimli şekilde eğitilmek. Tabi ailen eğitimin için önce sütten kesilmeni bekledi. Ve seni bekleyen pek de nazik bir eğitim değildi. Emeklemeni dikenli çalılarda sürünerek geçirdin. Ama bir ninja olarak öğrenmen gereken en önemli beceri ses çıkarmadan hareket etmek. Evet, doğar doğmaz bu sana aşılanıyordu. Çünkü sessizlik en önemli silahın. Bu rutinlerle birkaç yıl geçirip 5 yaşına bastığında artık eğitiminde sertleşme zamanı geldi. Bu süreçte ders kitabını da aldın. Ninjaların ninjutsu adını verdikleri nesilden nesile aktarılan tekniklerle dolu bir kitapları bile vardı. Ya ben bebekken dikenli çalılarda emekledim, eğitim ne kadar sert olabilir ki dediğini duyar gibiyim. Ama emin ol, bu gördüklerin göreceklerin yanında hiçbir şeydi. Gerçekten eğitim serinde ilk dersin aldığın sessizlik eğitimini iyice pekiştirmek. Yani küçük bir dala basıp ses çıkarsan bile işin bitmiş demekti. O yüzden düşmana fark ettirmeden yürümeyi, koşmayı ve tırmanmayı öğrenmen gerekli. Ayrıca göz önünden kaybolmayı ve ortama karışmayı da öğrenmek zorundaydın. Bu da genellikle gölgelerde, karanlık yerlerde veya kalabalıkların arasında saklanmak anlamına geliyordu. Kısacası hayatta kalabilmek için profesyonel saklambaç oynuyordun. Çünkü bir tane sobelenme hakkın vardı. Devam eden eğitimlerin arasında duvarlara, dağlara tırmanmak, halatlar, merdivenler ve kancalar kullanarak kalelere ya da düşman binalarına sızmayı öğrenmek vardı. Ayrıca farklı kimliklere bürünmeyi de öğrenirdin. Böylece düşman kamplarına gizlice sızabilir, istihbarat toplayabilir ya da hedefleri ortadan kaldırabilirdin. Kendini bir seyyah, keşiş, tüccar, çiftçi, askeri lider ya da samuray gibi gösterebilirdin. Hatta belki Mozi kılığına bile girebilirdin. Kim bilebilir. Her kılık için özel eğitim alırdın. Hareketler, konuşma biçimi, davranışlar. Yani bir nevi oyunculuk dersi. Eğer bu eğitimi tamamlayamazsan çoğu zaman ailen seni terk ederdi. İstediğin gibi eğitimini de bırakamazsın. Çünkü ninja klanları bu konuda çok netti. Eğer kaçmaya kalkarsan eğitim ve savaş sanatlarının gizliliğini ifşalamandan dolayı en iyi ihtimalle bir başına bırakılırdın. O da en iyi ihtimalle, çünkü genelde neyse bence anladın. Öğrenmen gereken silahlar arasında yakın dövüş için katanalar ve kısa kılıçlar vardı. Uzak mesafeden ise en çok kullandığın şey yıldız biçimli şurikenlerdi. En ikonik ninja silahıydı. Ama onu öldürmek için kullanmıyordun. Genelde rakibi yavaşlatmak ya da zayıf bırakmak için kullanırdın. Ayrıca üflemeli tüfekler, zehirli oklar, duman bombaları ve flash bombaları kullanmayı da öğrenirdin. Duman bombaları görüşü kapatır, sana kaçış şansı verirdi. Flash bombaları ise dikkat dağıtmak için kullanılırdı. Üflemeli tüfekle de öyle kağıt falan atmazdın. Samuraylarla aynı zaman diliminde yaşıyorsun. Çoğu zaman birlikte çalışsanız da görevleriniz farklıydı. Sen casusluk ve gizlilik İşleri yaparken samuraylar ön saflarda savaşırdı. Ama ninjalar pek asil sayılmazdı. Genelde fakir ailelerden gelirlerdi. Samuraylarsa üst sınıftandı. Orduya bağlıydı, savaşçı olarak saygı görürlerdi. Yani daha doğuştan dezavantajlıydın. Neyse, eğitim rutinleriyle 10 yaşına bastın ve dikkat çekici bir özelliğinde belirdi. Çelimsiz ve zayıf bir çocuk olman. 10 yaşına geldiğinde temel gizlilik, dövüş ve hayatta kalma becerilerini öğrenmiştin. Hatta küçük yaşta kendi suikast görevlerine çıkardın. Evet, 10 yaşındaki ninjalar bile insan öldürüyordu. Bu yüzden ninjaların yaşam beklentisi çok düşüktü. Şanslıysan 30'una kadar yaşardın. Çoğu 20'lerinde ölürdü. Bazıları daha da erken. Küçük yaştan itibaren sana kimseye güvenmemen öğretildi. Çünkü başka ninjalar tarafından ihanete uğrayabilir ya da işverenin tarafından kandırılabilirdin. Temel gizlilik eğitimleri, dövüş ve hayatta kalma becerilerini geliştirmesiydi, birkaç kişiyi indirmesiydi derken 10 yılı devirdin. 20'lerine ulaştığında fiziksel ve zihinsel olarak zirvedeydin. Yani prime dönemin. Ama aynı zamanda en tehlikeli görevler de sana verilirdi. Haftalarca, hatta belki aylarca düşman topraklarında gizli görevlerde kalabilirdin. Genellikle suikast yapacağın kişiler askeri liderler olurdu. Yöntemlerin arasında su kuyularını zehirlemek, binaları ateşe vermek veya klasik ninja yıldızıyla saldırmak vardı. Zehirli üfleme oklarını da kullanırdın. Yani aldığın tüm eğitimleri tam teçhizatta yerine getirdiğin döneminde. Bu dönemde istersen evlenebilirdin. Ama öyle flörtleşme, güzel bir aşk hikayesi falan değil. Çoğu zaman evlilikler görücü usulüydü. Devlet için çalışıyorsan sadece başka ninjalarla evlenebilirdin. Yani evet, kadın ninjalar da vardı. Bir ninja kadınla evlenmek kulağa hoş gelse de zaten başka seçeneğin yoktu. Neyse, evlilik yolunda adım attın. Klandan bir başka ninja ile yollarını birleştirdin. Öyle düğün falan yok. Küçük bir odada aile içinde birkaç şahitle evlendiniz. Tabi sen diğer görücü usulüyle evlenenlere kıyasla şanslı çıktın. Eşinle birbirinize çok fena aşık oldunuz. 2 yıl sonra çocuğunuz oldu. Bu süreçte eşin ninjalıktan emekli oldu. Sense görevlerine devam ettin. Bir yandan çocuğun eğitimleri, bir yandan ölümcül görevler derken günler günleri kovaladı ve 30 yaşına bastın. Ki bu pek sık olmazdı. Bu arada İ, Metehan ve Asa katıl abonemiz oldu. Teşekkürler. 30'unda emeklilik dönemine girerdin. Evet, ninjaların erken emekli olması gerekiyordu. Çünkü çevik bir beden, pratik bir zeka ve çelik gibi bir irade yaşlanmayla beraber kayboluyordu. Ama aslında tecrübeli olduğun için emekliliğini de tam yaşayamıyordun. Kritik görevlerde yer yer yine sana başvurulurdu. Birden fazla kılığa girmekte ve düşmanlarını manipüle etme konusunda ustalaşmıştın. Nitekim insanlar şehirlere saldırmadan önce senin kapını çalıp yardım istiyorlardı. Sen kılık değiştirip şehre sızıp düşman askerleri hakkında dedikodu yayarak ya da korkutucu efsaneler uydurarak onların moralini bozardın. Yani silah kullanmadan en güçlü darbeyi indirirdin. Psikoloji bozmak ve kaos. Çoğu asker korkup silah bırakırdı ya da savaş meydanında tir tir titremekten savaşamazdı. Neyse, 32 yaşında çocuğun artık ninja yolunda ustalık derslerini almak üzereyken bölgende savaş çanları çaldı. Ve işin kötü tarafı doğrudan sizi yani ninja klanlarını hedef alıyordu. Oda Nobunaga Japonya'yı birleştirmeye çalışıyordu ve ninjaların bölgesi taraf tutmamıştı. Bağımsız kalmıştınız. Yani tarihi, sosyal ve stratejik faktörlerden dolayı taraf tutmamak en iyi seçeneğinizdi.
Çünkü kiralık savaşçı mantığıyla yaşıyordunuz. Genellikle bir klan veya devlet ordusuna bağlı değildiniz. İşleriniz esas olarak para, görev ve anlaşmalarla belirlenirdi. Ve hayatta kalma stratejiniz gizlilikti. Küçük ve gölge grupları halinde hareket ederdiniz. Açıkça bir tarafı desteklemek sizi de düşmanın hedefi haline getirirdi. Yani tarafsız kalmak veya işleri gizli yürütmek hayatta kalma şansınızı arttırırdı. Gizlilik ve istihbarat rolünüzü de bozamazdınız. Asıl göreviniz bilgi toplamak, sabotaj yapmak ve düşmanı zayıflatmaktı. Ve tabii ki politik bağımsızlığınız da bozulamazdı. Iga ve Koga gibi bölgeler dağlık, izole yerlerdeydi. Bu izolasyon sizin büyük devletler veya samuray klanları arasındaki güç oyunlarına doğrudan dahil olmadan yaşamanızı sağladı. Böylece hem kendi bölgenizi koruyup hem de dışarıya hizmet sunuyordunuz. Yani doğrudan bir taraf seçmek açıkça ölüm fermanınızı da imzalamak demekti. Ordular geldiğinde savaşmayı tercih ettiniz ve şansınız yaver gitti. Çünkü karşınızda küçük bir ordu vardı ve sizin pusu ve sabotaj teknikleriniz yüzünden ağır yenilgiye uğradı. Parlak bir zafer kazanmıştınız ama uzun sürmedi. 2 yıl sonra tekrardan savaş çanları çaldı. Ordular yine kapınıza dayandı. Ancak bu sefer 40 bin civarı askerle karşı karşıya kaldınız. Sayıca çok az olduğunuz için ön saflarda savaşmaktan başka bir şansınız yoktu. Hafif zırhlarınız ve gizlilik odaklı eğitimleriniz ağır silahlı samuray ordularına karşı dezavantaj sağladı. Birçok ninja kılıç, mızrak ve oklarla ön cephede kahramanca savaştı. Seninle beraber büyüyen ve seni güçsüz ilan eden diğer ninjalarsa kaçmayı tercih etti. Ancak kazanabileceğiniz türden bir zafer değildi. Acı gerçekle yüzleştiğinde göğsüne sağlam bir kılıç darbesi yedin. Gözlerin bulanıklaştı ve sendelemeye başladın. Etrafında sayısız ölümden başka bir şey yoktu. Tam o esnada dağa doğru kaçan karını ve çocuğunu gördün. Evet, belki çocukluğundan beri zayıf bir adam ilan edilmiştin. Belki istediğin gibi bir hayat yaşayamamıştın. Ama çocuğunun savaşta ölmediğini görmek, uzak dağlarda yeniden yaşam kurup hayata tutunabileceğini bilmek son anlarında bile seni gülümsetti. Bedeni zayıf ama yüreği çevik bir adam olarak yüzünde bir gülümsemeyle son nefesini verdin. Dostlar, yeni içerikleri belirlemek için profildeki ankete katılabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. E o zaman Mozi kaçar.